Evladım benim altı buçuk yaşında. Bu kadar olmaz ya vallahi billahi. Bu kadar olmaz. Allah'ım, Allah'ım ben sana şikayet ediyorum Allah'ım. Yani benim evladıma bu şekilde dil uzatıldığı için ben sana şikayet ediyorum Allah'ım. Allah'ım lütfen yani
Hiç takmayın kafanıza. Üzülmeyin Esra Hanım.
evlat acısı gör diyen insanlar var. Evlat acısı gör ne demek ya?
Ya Allah aşkına yapma ya.
Esra Hanım lütfen üzülmeyin. Rica ederim, siz üzülüyorsunuz, biz de üzülüyoruz.
Biz burayı sevinerek geldik bugün buraya, hale bak.
Kötü söz her zaman sahibindir, üzülmeyin.
Allah göstermesin.
Esra Hanım, sizi çekemiyorlar. Çekemiyorlar. Çok güzel program yapıyorsunuz, çekemiyorlar sizi.
Ya ben gerçekten bir şey söyleyeyim mi? Benim hayatımın merkezinde e, para, iş bunlar evet önemli ama hayatımın merkezinde bir tek şey var.
Hiç üzülmeyin.
Evladım var ya.
Bir tek evladın var.
Aa, siz benim kızıma
Allah ona uzun ömür versin.
Esra Hanım siz çok dua alıyorsunuz, söylesin, hiç önemli değil.
Üzülme, üzülme.
Ağzından çıksın onun koynuna dolsun.
bir şey söyleyeceğim. Benim evladımın ne alakası var olanlarla ya?
Ne günahı var onun? Ayşeciğin ne günahı var? Üzülmeyin lütfen. Kötü söz
Ya üç gecedir uyumuyorum. Kardeşim beni sevmeyin, beni izlemeyin. Böyle bir ihtiyacım yok. Ben beni sevenlerle yürüdüm. Ama benim evladımla ilgili hiç kimse konuşamaz. Ben size, sizin bana söylediğiniz şekilde bile beddua etmiyorum. En gizli düşüncelerimde bile edemem. Hiç kimseye evladıyla beddua edilmez çünkü. Yazıklar olsun size. Bir şey söyleyeyim mi? Bu kadar yıldır, bu kadar yıldır e, bir sürü iftira atıldı. Bir sürü yalan yanlış şey yazıldı, çizildi. Hiçbir tanesi canımın içini bu kadar yakmadı. Allah'ım sana havale ediyorum. Allah'ım sana havale ediyorum. Söyleyeceklerim bu kadar. Hayvanları da çok seviyorum. Aynı zamanda hayvansever diye bir ayrım olamaz. Bir insan bitkiye ve hayvana sevgi duymuyorsa ona insan denmez. Ama benim evladımla oynayanlar, evladımın üzerinden prim yapanlar, siz kendi aranızda devam edin. Allah'a havale ediyorum sizi. Allah nasıl biliyorsa öyle yapsın. Bu kadar.